Çanakkale'nin Ayvacık ilçesine bağlı Behramkale köyü sınırları içerisinde yer alan Assos Antik Kenti'nde üç bin beş yüz yıllık geçmişe sahip yüz on metre uzunluğundaki stoa gün yüzüne çıkarılıyor. Antik Yunan mimarisinde sütunlu galeri olarak bilinen stoanın kazısı Nurettin Arslan başkanlığındaki arkeologlar tarafından titizlikle sürdürülüyor.
Hocam yukarıdan buralara kadar mesela şeyde şu alanlarda e, tamamıyla toprak e, bir şekilde geliyor. Kadar da yeni yirmi yetmiş bir yüksekliği var hocam. Şurada şu kadarlık bir kısım. Aynı. Bunlar galiba hocam yine şey bizim balkondaki gibi çapraz şeyler mi? Destekler. Hareketler. Bunlar buradan çıkıyor, bunlar buradan çıkıyor. Evet. Bir de buluntu, buluntu var hocam.
Yeşillikten sonra ben çok güzel manzaralar.
Elektriği de var.
Şey yapalım. Nerede yiyeceksin?
on beş on beş falan. Yavaşladıktan sonra oturduktan sonra
on iki ay boyunca devam eden arkeolojik kazılar arasında Assos'ta yer alıyor. Kazımız başta Kültür ve Turizm Bakanlığı ve aynı zamanda Geleceğe Miras Projesi kapsamında desteklenen kazılar arasında. Kazılarımız sizin de bildiğiniz gibi kesintisiz olarak devam ediyor. Özellikle kış ya da mevsim koşullarının kazıya imkan vermediği dönemlerde bulmuş olduğumuz eserlerin konservasyon, restorasyon ve belgeleme çalışmalarını devam ediyoruz. Şartların uygun olmasıyla beraber alandaki çalışmalarımız devam ediyor. iki bin yirmi beş yılındaki çalışma alanlarımız kentin farklı noktalarında gerçekleştirilecek. Bunlar saymak gerekirse bu yıl Agora'da Kuzey Stoa olarak adlandırılan yaklaşık yüz on metre uzunluğunda iki katlı olan bir yapının doğu kenarındaki bir bölümü açmayı planlıyoruz. Yine kentin doğusunda yer alan ana kapı yer alıyor. Bu ana kapının çevresinin kazılması ve buradaki nekropol alanın araştırılması yine proje kapsamındaki çalışma alanlarımızı oluşturuyor. Bizans dönemine ait Xenodoin dediğimiz ya da misafirhane olarak adlandırabileceğimiz yapıda bu yıl kazılara devam edecek. Olasılıkla bu yapıda da artık çalışmalarımızı tamamlayabileceğiz. Şu anda çalıştığımız yer aslında Agora'nın kuzeyini sınırlayan bir stoa. Bu stoanın özelliği yine Bergama krallarının e, Helenistik dönemde kendi mimari stillerini yansıtmak için ortaya koydukları bir mimari stili yansıtıyor.